Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'nın kırk ikinci bölüm özel karelerini paylaşıyoruz. Herkesin sabırsızlıkla beklediği yeni bölümden ilk görüntüler geldi bile. Bakalım kırk ikinci bölümde neler olacak? Eğer sizler de bölümü merak ediyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yalı Çapkını ile ilgili tüm bilgiler kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.